The Callisto Protocol'ü oynadım ve on saate yakın bir sürede bitirdim abi. Bak oyun gerçekten başarılı bir oyundu. Özellikle aksiyon tarafında oyun oynayan birçok oyuncu mest olmuştur eminim ama önce değinmemiz gereken büyük bir sorun var. Abi oyun bozuk çıktı. E A Games'le beraber çalışırken Dead Space'i yapan abilerimiz şirketten ayrıldıktan sonra kurdukları Krafton isimli stüdyoda yıllar sonra Dead Space'in ekolünde olan The Callisto Protocol'ü geliştirdi bu abiler. Oyun biz Türk oyuncular için biraz önemli bir oyun çünkü Steam'de doksan iki liradan yanlış fiyatlandırmayla çıkış yaptığında o an imkanı olan binlerce oyuncu aldı oyunu. Daha sonra da çıkış yapmasını bekledik hepimiz. Ama kimse şu görüntüyü beklemiyordu değil mi? Oyun oynanılabilir olduğu ilk saatlerde yüzlerce olumsuz oy alarak inceleme tarafında çoğunlukla olumsuz olarak işaretlendi. Bunun nedeni oyunun optimizasyon tarafında rezalet olmasıydı. Hacı bak şimdi benim bilgisayar sistemimde Asus R O G Strix üç bin altmış Ti ekran kartı, Intel i dokuz dokuz bin dokuz yüz K işlemci, on sekiz gigabayt da RAM var, tamam mı? Şu an ultra ayarlarda oynayamayacağım hiçbir oyun yok. Fakat The Callisto Protocol olunca konu medium'da bile çokça F P S drop yedim ben. Oyunda D L S S yoktu, onun yerine A M D F S R iki teknolojisini kullanmışlar. Bu da D L S S benzeri A M D'nin geliştirdiği fakat R T X model ekran kartlara gerek duyulmadan birçok ekran kartında kullanılabilen bir teknoloji bu. Neyse abi ben A M D F S R iki kaliteye alıp Ultra'da açtım oyunu. Oyunun hali de buydu. Ya böyle sürekli drop giriyordu. Ara sahnelerinden tut ilerlediğim her anda drop yiyordum. Daha sonra high'a yani yüksek ayarları aldım. Yine aynı şekilde drop yemeye devam ettim. Medium'u aldığımda ise işler daha da boka sarınca ayarları medium'da bıraktım. F S R'ı kalite modundan dengeli moduna çektim ve öyle oynamaya devam ettim. Bu şekilde de ara ara droplar yesem de, yani bazen gerçekten sağlam droplar yesem de yine oynanılamayacak gibi değildi. Yani önceye göre daha iyiydi. Ben de oyunu bu ayarlarda oynadım ve bitirdim. Bu arada oyunun optimizasyon tarafında bu sıkıntısı, bu F P S droplar ya da F P S düşüş nedenlerinin bu Devour adında bir program varmış. Koruma kalkanı varmış. Ondan kaynaklı olduğu söyleniyor. Bu programın olayı da yayıncılar oyunlarını piyasaya sürmeden önce koruma duvarı arkasında tuttuklarında oyunların korsan yazılımcılar tarafından kırılmasını oldukça zorlaştıran, hatta bazen imkansıza yakın bir noktaya taşıyan bir program türü. The Callisto Protocol için kullanılan koruma programının F P S drop veya F P S düşüşü gibi nedenlere yol açtığı da söyleniyor dediğim gibi. Ya benim pek bilgim yok bu konuda ama doğruluk ihtimali var gibi duruyor çünkü bu söylenti bayağı kalabalık, bayağı böyle yaygın bir söylenti. Bu arada oyunun güncel Steam profiline baktığımda inceleme tarafında bir şeylerin daha iyiye gittiğini görüyorum. En azından şu anki durumu karışık. Henüz ilk gün güncellemesi falan da gelmedi ama herhalde dediğim gibi böyle insanlar medium'a çekip biraz daha düşük ayarlarda oynayınca, daha az droplar yiyince olumlu oylar vermeye başladılar galiba, bilmiyorum. Benim The Callisto Protocol'de şaşırdığım noktalardan biri korku unsuru oyunda yer almıyor abi. Bak gerilim böyle var gibi, o da yok ama böyle çok az hissettiriyor yani ucundan var gibi. Böyle karanlık alanlarda yürürken çıtırdan bir gerilim hissediyor gibi oluyorsun ama o da yeterli değildi. Fakat korku sıfırdı, hiç yoktu. Oyun korku unsurunun törpülendiği ama temasının korunmak istendiği bir third person shooter aksiyon oyunu gibiydi. Mesela ben Dead Space oynarken birçok yerde koltuktan zıpladığımı hatırlıyorum. Harbiden korkunçtu yani Dead Space.
Orada gerilim de çok üst düzeydeydi ama The Callisto Protocol ne kadar başarılı bir oynanış sunsa da, ne kadar brutal bir oyun olsa da abi korkmuyorsun, korku yok. Şahsen ben konu korku olunca bilgisayar başına oturmaya <laughs> korkan bir adamım ama on saat boyunca hiçbir sahnede hiçbir korku ya da gerilim anı yaşamadım la. Ha bu benim için iyi bir şey, canıma minnet valla. Ama korku oyunu oynamak isteyip de The Callisto Protocol'e girişen birçok korku oyuncusu boynu bükük ayrılabilir bu oyundan. Ha benim gibi aksiyonu bol, brutali sağlam, zombisi pis, karakterleri güzel olsun benim olsun kafasındaki tüm oyuncular da gayet memnun kalacaktır oyundan. Abi oyunun aksiyon sistemine uzun uzadıya değinmemiz gerekiyor çünkü bu tarafta oyuncuları ikiye ayırdığını düşündüğüm bir olay yatıyor. Öyle bir aksiyon sistemi var ki bu tarafı delicesini överken bir anda saçınızı başınızı yolma ihtimaliniz çok yüksek. Abi ben oyunlarımı Xbox controller'la oynuyorum. Yürümek için de analogları kullanıyorum.
Yok amına.
Genelde bir oyun aksiyon tarafında dodge barındırıyorsa bunu X, A, B, Y veya L bir ya da R bir gibi tuşlara atar değil mi? The Callisto Protocol'de yürüdüğümüz analoglarla dodge atmamız gerekiyor ama bu yürüyerek uzaklaşıp sıyrılmak gibi bir şey değil. Böyle tam hasar alıyorken zombi bize saldırırken analoğu sağa veya sola çevirmemizi istiyor oyun. Bak bu sistem birebir aksiyonda acayip hoş hissettiriyor. Hem animasyon anlamında hem de dodge kalitesi olarak gerçekten güzel bir görüntü ve hissiyat çıkıyor ortaya. Zaten vuruş hissiyatı da on numara beş yıldız bir hissiyat yaşatıyor. Böyle dodge atıp hemen ardından düşmanın kafasına oturaklı bir vuruş yapmak falan bunlar gayet hoş ama kalabalık bir aksiyonun içinde kaldığın an kafayı yiyecek gibi oluyorsun. Bu biraz oyunun yapısından kaynaklı çünkü oyun aslında aksiyon tarafında birebir için geliştirilmiş gibi lan. Bak birden fazla düşmanla karşı karşıya kaldığımız zaman oyunu öyle bir sapıtıyor ki kamera açısı falan kafayı yiyor. Karakter kime odaklanacağını şaşırıyor. Hadi biraz uzaklaşayım bir sakinleşsin ortalık diyorsun ama analoglar o ara dodge mekaniğine odaklı işlediği için karakter senin yönelmek istediğin yerden çok alakasız bir yere yöneliyor. Oyun bu aşamada geliştirilirken birebir aksiyonda her şey güzel, her şey oturaklı, mükemmel bir iş çıkarılmış da sanki çoklu tarafta kalabalık aksiyonda işler biraz unutulmuş. Böyle hani orası hesaba katılmamış izlenimi veriyor. Ben oyuna girmeden önce ayarlara baktığımda oynanış tarafında oyuna dair birçok şeyi otomatiğe alma seçeneği görmüştüm. Aim assist falan tamam da oğlum dodge atmayı bile otoya alabiliyorduk la burada. Siz ne düşünüyorsunuz bilmem ama ben bu bölümün oyunun birçok konuda aceleye geldiğini, en azından oyuncuların bazı konularda kafayı yememeleri için işleri kolaylaştırmak adına bu tarz basit eklemelerle birlikte yarım elma gönül alma olaylarına girme çabaları olduğunu düşünüyorum. Da ulan bu saçmalıktan başka bir şey değil lan. Şu şekilde her şeyi otoya alıp oyun oynayacak adam oynadığı oyundan zevk alabilir mi abi sizce? Var mı öyle bir mantık?
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Oyun oynamaktan çıkar dizi, film, anime izlemeye girer bence bu. Ya gerçi ben denemedim, belki daha farklı bir olayı vardır bunun ama sonuçta orada yazıyor yani. Onu otoya al, eğimi otoya al, dodge'u otoya al, yürümeyi otoya al, zıplamayı otoya al, her şeyi otoya al. E, Ne anlayacağım ben buradan? Keşke yakın dövüş birebirlerde hissettirdiği tüm güzellikleri kalabalık düşman gruplarıyla savaşırken de hissettirebilseydi. Aksiyonun uzak tarafı tek başına kullandığımızda pek yeterli hissettirmiyor. Orada da vasatlık var. Mesela Dead Space'te uzak aksiyon oldukça önemliydi. The Callisto Protocol'de de önemli ama işleyiş daha farklı. Mesela Dead Space'te hiç yakın aksiyona girmeden silahla düşmanların uzuvlarını kopara kopara ilerliyorduk. Yani aksiyonun ana teması buydu. Ama The Callisto Protocol'de uzak aksiyonu yakın aksiyonla kombolamamızı istiyor oyun. Bu şart. Özellikle oyunun prolog dediğimiz öğretici aşaması bittikten sonra mutlaka önce yakın dövüşte rakibi afallatıp ardından hemen çıkan nişangah göstergesini zaman kaybetmeden değerlendirmeliyiz. Düşmanı hemen o an ateş edip mutasyona uğramadan hızlıca ölmesini sağlamalıyız. Oyun bize bunu şart koyuyor. Ve burada çok tekrara düşüyoruz. Bunu yapmak yerine sadece silahla saldırırsak ya da sadece elektrikli jopla aksiyona girmeye çalışırsak türü fark etmeksizin tüm zombiler mutasyon geçirip çok daha güçleniyor. Daha sert, daha güçlü saldırılar yapıyorlar bize. Ya ölmüyor işte, tekrar diriliyor gibi düşün. Açıkçası oyunun benden sürekli önce jopla saldır sonra ateş et işini bitir mekaniğini zorunlu olarak istemesi çok saçma geldi bana. Zombiye sürekli bu pettingi yapmamı istemesi yerine mutasyon olayını sürprize bıraksaydı, bazı zombiler randomize bir şekilde mutasyona uğrasaydı, aksiyon tarafında daha özgür hareket etme şansım olsaydı ya ben çok daha tatminkar yorumlar yapıyor olabilirdim burayla ilgili. Çok değerli bir arkadaşım var, Mışko, o da YouTube'da oyun inceliyor, tanıyorsunuzdur belki. Onun çok güzel bir sözü var. Çok mükemmel bir yemek yedim ama yemeğin içinden kıl çıktı. Bu oyunun aksiyon tarafında da yapabileceğim en net yorum bu abi. Çok güzeldi, tadı damağımda kaldı ama içinden kıl çıktı. Dodge attığımı dibine kadar hissedebiliyorum. Vuruş hissiyatı dibine kadar övülesi bir durumda ama sen bu iki başarılı mekaniği öyle güzel harcıyorsun ki. Potansiyel bu kadar yüksekken aceleye mi getirdiler de sıçtılar, fantezi mi denediler, ne yaptılar bilmiyorum ama keşke bazı şeyleri oyuncunun kendi kafasında planlamasına izin verselermiş. Tabii işin içine eldiven girince biraz da olsa böyle bazı şeyler farklılık kazanabiliyor. Zombileri kendimize çekip dikenli bölgelere, onları parçalayabilecek noktalara ya da bazı boşluklardan aşağı atabiliyoruz. Bu da birçok noktada işleri gerçekten kolaylaştırıyor. Bazen sopayla vur mermiyle bitir döngüsüne farklılık katıyor yani. Gizlilik gerektiren yerler de vardı. Onlar da hoşuma gitti. Bizi görmeyen zombilerin arkasından gizlice yaklaşıp sessizce öldürebiliyorduk zombileri. Onun dışında görünmememiz gereken güçlü robotlardan saklana saklana ilerlediğimiz yerler güzeldi. Kör zombilerin arkasından sessizce geçtiğimiz ya da onları tek tek indirmemiz gereken yerler vardı. Yani oyunun gizlilik tarafında başarılı olduğunu düşünüyorum. Buranın güzel tarafı herhangi bir zorunluluk yok. Yani gizli olmak veya pataküte saldırmak oyuncunun kendi elinde. Bu tarz gizlilik unsurları daha tatminkar oluyorlar bana sorarsanız. Çünkü oyun hata yaptığın noktada checkpoint atıp hadi tekrar sessizce ilerle demiyor sana. Kalabalık bir grupla hata yaptığın yerden uğraşmaya devam ediyorsun. İşler zorlaşıyor ve başarısız olduğun takdirde bayağı bir geriden başlıyorsun. Sistem böyle işleyince Gerçekten gizli olman gerektiğini hissedebiliyorsun ve bu yapıdaki gizlilik sekanslarını seviyorum çünkü hata kabul etmiyorlar. Bir de bu oyunun geliştiricileri The Callisto Protocol'de hiçbir oyuncu birebir aynı deneyimi yaşamayacak demişti. Mesela ben arkadaşımla oyunu oynuyorum, ikimiz de aynı chapter'dayız ama ben arkadaşıma gidip de ulan şuradaki düşman çeşidini hatırlıyor musun? Hani şöyleydi böyleydi diyemeyeceğim ya da o bana bunu diyemeyecek. Yani oyun kendini hiçbir şekilde tekrar etmeyecek bir tekrara sahip. Abi ben bunu denedim. Gerçekten adamlar dediğini yapmışlar lan. Bak bu odada bir sigorta vardı, onu almam gerekiyordu. Aldım, ilerledim. Sigortayı takmam gereken kapının önüne gelen bir zombi vardı, o beni öldürdü. Sonra benim buraya tekrar oynamam gerekti. Bu sefer sigortayı alır almaz üç tane zombi kesti önümü. Önce onlarla kapıştım. Sonra sigortayı takmam gereken kapıda daha farklı düşman çeşitleri gördüm. Bu gibi oyun boyunca birçok tekrar etmemde, tekrar denememde farklı şeylerle karşı karşıya geldim. Yani bu oyun deneme yanılma sistemini devre dışı bırakıyor. Yani ikinci denemende aa tamam ya burası böyleymiş demek ki şöyle geçerim diyemiyorsun. Bambaşka bir olayla karşılaşıyorsun. Bu da oyunun ilerleyiş tarafını iyi anlamda zorlaştırıyor. Yani tekrar denesen bile roguelike'ımsı bir yapıya dönüşüyor burada işler. Yani tekrarı farklı oynuyorsun. Farklı şeyler görüyorsun. Yine Dead Space'ten çoğumuzun aşina olduğu envanter ve market sistemi neredeyse aynı şekilde aktarılmış oyuna. Tek sıkıntı şu: Dead Space'te envanter haznesi genişletilebiliyorken The Callisto Protocol'de çok küçük bir envanter var. Silahlar, eldiven ve bazı tesisatlar gayet güzel upgrade sistemlerine sahipler ama envanter kıç kadar olduğu için depoda para yapacak şeylerimi saklayacaksın. Heal kitimi barındıracaksın. Cephanemi depolayacaksın. Ya iki ayağın bir papuca giriyor ister istemez ve bu bir tık can sıkıcıydı benim için. Bu arada adamlar brutal olma konusunda çığır açmışlar. Gözümüze parmak sokanından tut çene koparanından, kafa koparanından tut gözlerini söküp çıkaranından öyle acımasız sahneler vardı ki. Ölürken de öldürürken de insaf duygusu devre dışı kalıyor oyun boyunca. Günümüzde oyunlar çokça kaçıyor bu brutal olma yapısından, çekiniyorlar ama The Callisto Protocol dibine kadar gitmiş, üstüne üstüne gitmiş ve bu benim çok hoşuma gitti çünkü ben seviyorum abi brutal yapıyı. Böyle vurdum mu kopacak abi, yani sallanacak ya. Boss fight'lar da hoştu. Şu çift kafalı abimiz iki üç kez tekrar etse de kendini, bunun dışındaki tüm boss fight'lar hem çok farklı pathing'ler hem de zorlayıcı yapıya sahiptiler. Tasarımları da güzel, böyle göze hoş geliyordu. Yani bu tarafta yapması gerekeni gayet yerinde yapmıştı oyun. Onun dışında atmosferik anlamda da hakkını kesinlikle yiyemem oyunun. Birçok yerde kendim oyunun atmosferini, çevre ve bölüm dizaynlarını medium ayarlarda oynamama rağmen grafik kalitesini överken buldum. O zaman bir sonuca varalım. Dediğim gibi korku oyunu oynayacağım diye beklerken ağır yapıda ilerleyen saf aksiyon türünde bir oyunla karşı karşıya kalmış olmak benim açımdan ne kadar hoş bir deneyim olsa da bu oyunu hoş bir deneyime dönüştürse de oyuncuların aradığı oyunu bulamadığı bir oyuna dönüştürebilir bu yapımı. Çünkü yani eminim birçoğunuz korku oyunu oynayacağım diye giriyorsunuz buraya ama abi yok, öyle bir şey yok. Ama böyle çizgisel, oturaklı, hata yapmayı kabul etmeyen bir aksiyon oyunu arayan varsa aranızda tatmin edecektir oyun sizi. Üzücü tarafsa biz yüksek sistemlerde bile böyle Böyle droplar alıyorken ortalama sisteme sahip oyuncuların oyun zevkinin içine sıçacak bir koruma sisteminin oyunun tüm başarısının önüne geçme ihtimali ne yazık ki. Bence oyun yayıncıları önce oyunlarına güvenmeli, sonra da parayı ikinci plana atıp oyuncunun oyun zevkini öne sürmeli. Övgüsünü hak etmeli. Zaten bu parayı fazlasıyla getirecektir sevgili yayıncı kardeşim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.